Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kartlarımı göstereceğim. Şöyle. Başlayalım arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar şöyle Frans Jara takımını da göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodunu da göstereyim size. Şöyle videoyu durdurup koduna bakabilirsiniz. Ben kullanmıyorum çünkü. Şöyle arkadaşlar Roberto var. Teammate. Şöyle biraz da uzaktan gözükeyim de şey olsun. Neyse arkadaşlar. Şimdi Silva var. Proto 80 61 47. Şu kırmızı yerler en çok buraları kurtarıyormuş. 14. kart takımı. Şöyle arkasını da göstereyim. Ve arkadaşlar şöyle Frank. O arkadaşlar kod yapabilirsiniz. Panini'nin şurada yazıyor. Panini Adrenalin X'i uygulamasını indirirseniz bunların kodları işinize yarayacak. Ve arkadaşlar lütfen abone olun. Size bunu yapacağım. Defansif Rock 260. kart Defansif Rock göstereyim. Ve bunu oyunda kullanmanız için söylediğim Panini Adrenalin X uygulamasını indirirseniz çok sevinirim. Uygulamasında kullanmanız için kodunu gösteriyorum. Güzelce. MEU2 S2HY X3E4 ama yanlarında onların gördüğünüz gibi tire gibi şeyler var. Neyse artık. Aralık ne? Defansif rock arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her şeyini göstereyim. Tekrardan. Böyle. Neyse arkadaşlar. Şöyle şu kartı şuraya koyayım. Böyle. Güzel kartların kodlarını göstereceğim. Şöyle arkadaşlar hızlıca geçelim. Arkadaşlar ben bir de bir elimle kamerayı tutuyorum. Diğer elimle şey yapıyorum, o yüzden böyle. Özür dilerim o yüzden görüntü için. Bravo arkadaşlar Barcelona'dan. Bu da çok iyi bir kaleci. Bunun da kodunu size gösteriyorum. Bu kadar şey yaptım artık. Değerimi bilin, abone olun arkadaşlar. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. M, F, L, Q ağırlık işareti işte. J1, Y9, G3, M4. Şöyle bravo arkadaşlar. Teammate ama iyi bir kaleci 82 gördüğünüz gibi.
Neyse. Şöyle bir dakika. Felipe Pardo. Aynen. O kadar da iyi değil. Bakın bu da iyi bir kaleci arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yakın zamanda mega paket ve çoklu paketin açılışları geliyor arkadaşlar. Size Limited Edition Top Master'ların kodlarını vereceğim arkadaşlar. Çünkü yani ben kullanmıyorum öyle kod mod. Öyle. Gördüğünüz gibi. Bu da iyi bir kaleci. Kaysosso bu o kadar da iyi bir oyuncu değil. Şöyle. Hop, hop, ikisi de aynı. Şuna geçelim biz direktmen. Böyle arkadaşlar, bunu size şeyini vermiştim arkadaşlar. Şurada. Şurada kartları da bu araya yadım tek elle yaptığım için. O takımdan neyse. Şöyle arkadaşlar, ben bunun kodunu denedim. Geçmiyor galiba. Ya da ben yanlış yazdım büyük ihtimalle. Parıldıyor gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, ben yine de göstereyim. Bu da o kadar iyi bir kart değil. 82 82 ama da göstereyim. 81 göstereyim. Videoyu durdurup bakabilirsiniz koduna. Şöyle kodlarını göstereyim de ben. Hamit Altıntop Galatasaray'da. TTK. Onun neti çıksın. Şimdi hepsinin birden arkasını döndürüp kodunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Şunu göstereyim. Bunu gösterdim mi? Evet arkadaşlar. Yeni bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve görüşürüz Hamit Altıntop'la beraber. Bay bay. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma beğenin. Facebook'ta hesabım bilmiyorum onu. Yani onlarla. Ama abone olun arkadaşlar. Gerçekten izleyen bütün kişiler bunu abone ola tıklayacaklar yani alt tarafı. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Alt tarafı abone ola tıklayacaksınız. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.